Sosyal yardım alanlara müjde son dakika geldi. Hesaplamalar değişti, hemen e-Devlet'e. TC sonu 0, 2, 4, 6, 8 olanlar, aile destek, evde bakım. Temmuz ayına girer girmez gözler enflasyon rakamlarına çevrildi. Haziran ayı enflasyon rakamlarının belli olmasıyla milyonlarca vatandaşın da zamlı maaşları netleşecek. Emekli ve memurların yanı sıra sosyal yardım ödemesi alan vatandaşlar da son dakika gelişmeler yakından takip ediyor. Asgari ücret son açıklamalarla birlikte %34 artışla net 11.402 liraya yükseltildi. Zamlarla birlikte sosyal yardımların da artması bekleniyor. Ayrıca e-Devlet üzerinden de bu yıl bir yenilik yapıldı. İşte tüm detaylar. Temmuz ayında yapılacak zam için gözler bir süredir enflasyon rakamlarında. TÜİK Haziran ayı enflasyon verilerini 5 Temmuz 2023 Çarşamba günü açıklayacak. Böylelikle 6 aylık enflasyon oranı belli olacak. Milyonlarca emekli ve memur yeni zamlı maaşlarını öğrenecek. Sosyal yardımlar alanlar da tutarların artıp artmayacağı merak ediliyor. Temmuz zammının birçok kalemde değişmesi bekleniyor. İşte yeni hesaplamalar ve e-Devlet detayı. Yeni asgari ücret belli oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan net asgari ücretin 11.402 liraya yükseldiğini açıkladı. Brüt asgari ücret ise 13.414 liraya yükseldi. Milyonların gözü TÜİK'te. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK 5 Temmuz Çarşamba günü saat 10'da Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıklayacak. Bu açıklama sonrası 6 aylık enflasyon rakamları dolayısıyla memur enflasyon farkı kesinleşecek. Özellikle en düşük memur maaşının 22.000 liraya çıkartılması ile ilgili düzenleme merakla bekleniyor. Yasada, en düşük memur maaşı 22.000 lira olmuştur şeklinde bir düzenleme yer alacak. Ancak nasıl uygulanacağı ise yönetmelikle belirlenecek. Evde bakım maaşı ne kadar olacak? Yeni asgari ücret zammı 11.402 TL olarak açıklandı. Evde bakım maaşı ödemelerinin memur maaş zammına bağlı olarak artması bekleniyor.